Sevgilinle birlikte oynayabileceğin en eğlenceli üç oyun. It Takes Two. Aslında tam anlamıyla çiftler için yapılmış bir oyun. Oyunda büyüyle oyuncak bebeğe dönüşen Cody ve May yerine geçip onları kontrol ediyorsunuz ve minik kuklalara dönüşüp farklı bölümlerden geçmeye çalışıyorsunuz. Her bölümde bambaşka oynanış mekaniği var. Kimi zaman birlikte bulmaca çözüyorsunuz, kimi zaman aksiyon sahnelerine giriyorsunuz. Yani tek düze değil, sürekli değişen ve sizi işbirliğine zorlayan bir deneyim sunuyor. Oyunu şu an Steam'de otuz dokuz doksan dokuz dolara satın alabilirsiniz. Overcooked iki. Tamamen ekip çalışmasına dayalı, kaotik bir yemek yapma oyunu. Sevgilinle birlikte mutfakta siparişleri yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Ama iş hiç de kolay değil. Hareket eden platformlar, yan yana sıkışık mutfaklar, yangınlar derken işler hızla karışıyor. Bu da sizi sürekli iletişim kurmaya zorluyor. Kısacası tartışmaya da kahkahaya da hazır olun. Oyunu Steam'de on iki kırk dokuz dolara satın alabilirsiniz. Son oyunumuz ise Unravel two. Görselliğiyle kalpleri ısıtan bir bulmaca platform oyunu. İki tane iplikten yapılmış minik karakteri kontrol ediyorsunuz ve sevgilinizle birlikte engelleri aşmaya çalışıyorsunuz. Hem sakin hem de duygusal bir deneyim sunduğu için sevgilinizle keyifli vakit geçirmek için ideal. Bu oyunu da Steam'de on dokuz doksan dokuz dolara satın alabilirsiniz.